Evet sevgili seyirciler, bu krizi konuşacağız. Ukrayna-Rusya arasındaki bu kriz sadece iki ülke arasındaki bir krizden ibaret değil. Çünkü konuya Batı dünyası da dahil olmuş durumda. NATO devrede, Rusya sınıra binlerce asker yığdığı ifade ediliyor. Ne olduğunu ve neler olabileceğini konuşacağız. İki kıymetli hocamız bu akşam bizlerle birlikte. Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan hocamız bizlerle birlikte. Sayın hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Yeşiltaş hocamız da bizlerle birlikte. Sayın Yeşiltaş, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Bir kere de sizin kapınızı kriz olmadan çalsak ama maalesef hocam <laughs> e, krizler ardı ardına geliyor ve bize de yansımaları olabilir, Allah korusun. Önce Sayın Çağrı Erhan, sizinle başlamak istiyorum. Ne dersiniz? E, taraflardan sert açıklamalar var ama masaya oturmadan önce e, daha önceki krizlerde gördüğümüz üzere taraflar böyle birbirine sert açıklamalar yapıp masada elini güçlendirmeye çalışır. Acaba öyle bir durum mu var yoksa gerçekten tansiyonu artıyor mu? Ne dersiniz?
Sizin de haberde yer verdiğiniz gibi Blinken'la Lavrov arasında yarın bir görüşme yapılacak. Dolayısıyla bir sıcak çatışmaya dönüşmemesi için bu krizin bir gün daha kazanmış gibi görünüyoruz. Halihazırda da biliyorsunuz Riga'da NATO Dışişleri Bakanları toplantısı yapılıyor ve o toplantıda da Ukrayna'da yaşanmakta olan kriz tüm boyutlarıyla ele alınıyor. Rusya ne yapmak istiyor sorusuna belki de Rusya'nın özellikle son üç yıldır bizim de içinde bulunduğumuz bölgede Karadeniz'den Akdeniz'e kadar çok geniş bir coğrafyada takip ettiği siyasetten bakarak cevap vermek lazım. Rusya herhalde e, stratejistlerin son dönemde sıklıkla dile getirdikleri A B D ile bir büyük pazarlığa oturmanın hazırlıklarını yapıyor. Bu büyük pazarlığın e, masada yer alacak konularından bir tanesi de Ukrayna'daki Rusya varlığı ve Batı'nın Ukrayna'ya ilişkin politikaları olarak e, herhalde belirleniyor Putin tarafından. Şüphesiz Ukrayna meselesi bugünün meselesi değil. Ee, Ukrayna ve Gürcistan'la ilgili A B D'nin ve NATO'nun girişimleri sebebiyle biz iki bin sekizde başlayan bir süreçte e, ciddi krizler yaşadık. Gürcistan'a biliyorsunuz Rusya o dönem iki bin sekiz yazında müdahale etti. Arkasından da NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya dönük politikalarını bahane ederek Ukrayna'yı böldü, bir bölümünü kendisine bağladı ve ilhak ettiğini açıkladı. Bugün devam etmekte olan kriz aslında bunun bir devamı.
Ukrayna henüz bir NATO üyesi değil. NATO'ya yakın vadede girmesi de aslında düşünülmüyor. Fakat hali hazırda NATO üyesi olan, özellikle Rusya'dan benzeri tehditler algılayan Polonya gibi, Baltık ülkeleri gibi ülkelerin Ukrayna'da yaşanmakta olan krizi NATO platformuna taşımasıyla birlikte NATO'da hiç olmadığı kadar herhalde Soğuk Savaş sonrası dönemde Rusya ile bu kadar gergin bir döneme girmiş oldu. Peki buradan bir sıcak çatışma çıkar mı? NATO ile Rusya'yı karşı karşıya getirecek bir sıcak çatışma buradan çıkabilir mi? Ben buna hiçbir şekilde ihtimal vermiyorum. Kendi üyesi olmayan bir ülkeyi korumak adına NATO'nun bir sıcak çatışmaya girme ihtimalini de e, açıkçası sıfır olarak görüyorum. Fakat az önce bahsettiğim şekilde herhalde Libya'dan Suriye'ye uzanan, e, o bölgeden Ukrayna'ya ve Kafkasya'ya, Karabağ'a uzanan bir geniş e, coğrafyada Rusya ile Batı arasında bir ana pazarlığın e, unsuru olarak Putin masasındaki elini kuvvetlendirmek için de mümkün olduğunca gerilimi tırmandıracak, Donbas'taki ayrıcı, ayrılıkçıları güçlendirmeye devam edecek, sınıra asker yığmayı sürdürecek ve bu baskıdan e, mümkün olduğunca çıkar elde etmeye çalışacak.
Peki e, Sayın Murat Yeşiltaş, size de şunu sormak istiyorum. Şimdi Sayın Çağrı Erhan diyor ki evet bir sıcak çatışma yok ama taraflar buradan e, baskıyla çıkar elde etmeye çalışacak. Türkiye işte e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma günü Putin'le görüşeceği bilgisi paylaşıldı. Türkiye ne yapabilir? E, Rusya ile ilişkileri ortada. E, liderler düzeyinde iyi bir ilişki e, seviyemiz var. Ama anlaşamadığımız birçok konu var e, Rusya ile. Ama bu ilişki sürüyor. Şimdi Ukrayna noktasında Ukrayna ile de Türkiye'nin ilişkileri çok iyi. Bu çerçevede Türkiye bir e, hamle yapabilecek güce sahip mi?
Yani <clears throat> tabii e, Türkiye'nin e, bir bu bağlamda kapasitesi ve var ve niyeti olduğu da anlaşılıyor. En son Sayın Cumhurbaşkanı'nın Türkmenistan dönüşü sanırım yapmış olduğu açıklamada Ukrayna ile Rusya arasında bir arabulucu rolü oynayabilir Türkiye şeklinde bir açıklamaydı. E, bu belki doğru bir yaklaşım olabilir gerginliğin e, azaltılması maksadıyla. Ama tabii ki Türkiye ne kadar ne yapabilir? Rusya bu konuda e, ne kadar ciddi? Batı'nın, e, Rusya'nın bu adımları karşısında NATO'nun, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve diğer ülkelerin ne tür e, bir karşılık vereceğine dair ortada çok karmaşık e, hususlar söz konusu. Çağrı Hoca'nın ifade ettiği husus aslında riskin büyük olduğunu gösteriyor. Şöyle ki, eğer NATO'nun veya Batı'nın Rusya'nın Ukrayna'ya müdahale etme noktasındaki politikası karşısında hareketsiz kalacağını düşünüyorsak muhtemelen Putin de aynı şeyi düşünüyor.
Çünkü Putin bunu e, bugüne kadar birçok defa test etti. E, NATO, Batı, e, Gürcistan meselesinde iki bin sekiz yılında Saakashvili'yi e, aslında cesarettiren, cesaretlendiren adımlar atması için ciddi açıklamalarda bulundu. O dönemde bir söylem savaşı, bir söylem mücadelesi ortaya çıkmıştı ve Rusya e, ansızın e, Gürcistan'ı işgal etti ve fiili bir durum ortaya çıkardı. Aynı şey iki bin on dört yılındaki meydan gösterilerinde Ukrayna'da yaşandı. Batı, Avrupa Birliği, NATO, Amerika Birleşik Devletleri e, Ukrayna'da göstericilerin arkasında durdu e, ve e, burada Rusya'ya karşı Ukrayna'yı savunacağı izlenimi ortaya çıkarmıştı. Onun hemen ardından e, Kırım'ın işgali geldi ve Batı sadece NATO e, bir tür ekonomik yaptırımlar uygulayan ve Rusya'nın caydırıcılığı noktasında herhangi bir etkisini görmediğimiz bir politikayı tercih etti. Rusya'yı daha fazla agresif hale getirdi. Şimdi de benzer bir şeyi yapıyor. Tabii e, burada da aynı açıklamalar yapıldığını görüyoruz. Bir söylem savaşına dönüştü Ukrayna sahası. Ee, yine NATO'dan açıklamalar geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden, İngiltere'den, Kanada'dan birçok ülkeden açıklamalar geliyor. Ukrayna eğer bu açıklamaları ciddiye alıp Batı'nın e, Rusya ile gerginlik e, noktasında arkasında olacağını varsayıyor ise o zaman yeniden Ukrayna'nın boşa düşmesi söz konusu olabilir. Tabii bu çatışmanın Rusya'nın e, ciddiyetinin çok yukarıda olduğu bir e, izlenime veya varsayıma veya senaryoya dayanıyor. Tabii mesele çok ciddi boyutlara ulaştığı kanaatini taşıyorum ben. Çünkü e, Ukrayna meselesi Rusya açısından artık e, başka bir dosyaya doğru gitmeye başladı. Putin'in bu konudaki yazıp çizdiği, konuştuğu e, hususlara bakıldığında sanki Ukrayna'nın, e, Rusya'nın e, bağımsızlığının, e, egemenliğinin bir parçası olarak görülmesi, Rusya'nın eski topraklarının bir parçası olarak görülmesi gibi bir söylem e, söz konusu. E, dolayısıyla e, bu noktada e, Rusya açısından Ukrayna'nın işgal edilmesi gibi bir ihtimalin masada olduğu, bunu Ukrayna'nın da e, söylediğini görüyoruz. Ha, bu gerçekleşir mi? Rusya böyle bir meseleyi göze alır mı? E, bu kuşkusuz tabii çok e, belirsiz bir e, soru. Şu anda karşılıklı olarak açıklamalar e, var. Biz bir tarafta Batı'da Ukrayna üzerinden, A B D ile Çin arasında da Tayvan üzerinden yeni bir çatışma ekseni e, oluşmuş durumda.
Evet.
Tabii bu mesele çok ağır bir uluslararası ilişkiler konusu. Konvansiyonel bir risk var burada. Bir savaş riski, bir işgal riski, karşılıklı çatışma riski var. Türkiye'nin de bu bağlamda Rusya ile olan ilişkilerinde Batı'dan farklılaşan bir yan var. Ama Ukrayna konusunda tabii ki Türkiye kendi tezleri bağlamında hem Batı ile birlikte hareket ediyor hem NATO ile birlikte hareket ediyor. Çünkü Kırım'ın ilhak edilmesi, iş, işgal edilmesi Türkiye'nin aleyhine bir bölge jeopolitiğinin oluşmasına da neden oldu. Tabii ki Türkiye bu noktada asla Kırım'ın e, işla, işgal edilmesini ve ilhak edilmesini tanımıyor ve Rusya'nın hatasından bir gün dönebileceğini e, bekliyor. Ama e, bu noktada çatışma e, Türkiye'ye asla e, fayda getirmez. Tam tersine Karadeniz bölgesinde büyük bir istikrarsızlığın ortaya çıkmasına sebep olur. Bu yüzden de Türkiye diplomatik e, ağırlığını koymaya çalışacaktır. Hem Ukrayna üzerinde ciddi bir etkisi var Türkiye'nin ilişkileri, hem de e, Sayın Cumhurbaşkanımızla Putin arasında bir diyalog mekanizması var. Belki bu avantajlar kullanılarak bu meselenin daha fazla ileriye gitmesi, krizin derinleşmesinin önüne geçilebilir.
Peki e, Sayın Yeşiltaş, teşekkür ediyoruz. Tabii Türkiye boyutunu soracaktım. Siz e, o konuyu e, netleştirdiniz. Yani aman başımıza ağrımasın, ne yapıyorlarsa yapsınlar diyemeyiz. Çünkü Karadeniz'deki o istikrar önemli, Türkiye'nin bakış açısı.
Yok, olamaz. Evet.
Sayın Çağrı Erhan'a o zaman şunu sormak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri, yani çok yumuşak bir Biden yönetimi görüyoruz. Seçim öncesinde hani e, salvolar sallayan, Ukrayna üzerinden Rusya'yı tehdit eden e, Biden sanki ortalarda yokmuş gibi. Gerçekten öyle mi? Yoksa Amerika Birleşik Devletleri sessiz ama derinden mi bir hamle yapıyor? Ne dersiniz?
Biden yönetimi iç meselelerle boğuşuyor. En son seçimde yaşadığı, biliyorsunuz küçük bir ara seçim yaşadı ama kendisi açısından ciddi dersler çıkarttığını yorumluyor Amerikalı siyaset bilimciler. İçeride yaşanmakta olan bir Covid krizi, bunun bir türlü çözülememesi, ülkede giderek derinleşen aşı karşıtlığı ve maske karşıtlığı, federal yargıçların bu konuda kendi yönetiminin yanında durmaması ve ekonomik krizin giderilememesi. Bütün bu işlere yoğunlaşırken dış politikada biraz da herhalde yaşının getirdiği e, o ataletle yavaş yavaş e, sahnede çok az görüyoruz kendisini. İşte geçen haftalarda yapılan bu G yirmi zirvesinde en son e, çok süratli bir takım görüşmeler dışında net bir e, tavrını da görmemiştik. İki ay kadar evvel de e, Eylül ayında Birleşmiş Milletler New York Genel Kurulu'nda konuşmasını yaptı. Bir tek e, Boris Johnson'la biliyorsunuz İngiliz Başbakanı'yla görüştü. Başka kimseyle de görüşmedi. Dolayısıyla bu zayıf tutum e, Putin'in tabii ki gözünden kaçmıyor. Kendi karşısında e, o esip gürleyen seçimden hemen sonra ve önce e, Biden'ın yerine e, çok daha mutedil, biraz daha böyle Çin meselesine odaklanmış e, birini görünce bunu da kendisi için bir fırsata çeviriyor. E, Çin konusu aslında belki de Rusya ile A B D arasında ve Rusya ile genel olarak Batı arasında düğümü çözecek olan konu. Biraz da o açıdan belki yaklaşmak lazım. Az önce dedim ki Putin aslında Batı'yla bir büyük pazarlığa oturmak istiyor. Büyük pazarlığa oturabilmek için de işte Libya'dan tutun ta Azerbaycan'a kadar, Ukrayna'ya kadar geniş bir coğrafyada elini yükseltecek, kendi pozisyonunu daha da tahkim edecek, sağlamlaştıracak bir tutum içerisine giriyor. Peki o masaya ne zaman oturulacak? Ukrayna'da bir çatışma çıktığında mı, yoksa Ukrayna'da ya da dünyanın başka yerlerinde çatışmanın eşiğine gelin, gelindiğinde mi? Büyük ihtimalle o masaya A B D ile Çin arasında bir gerilim sıcak çatışmaya dönüşebilecek noktada oturulacak ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı Çin'e karşı kendi yanına almak için Putin'in aylardır, yıllardır hazırlık yaptığı bir takım konularda Putin'e bu tavizleri vermek zorunda kalacak gibi gözüküyor. Avrupa Birliği ülkeleri, NATO üyesi olan Avrupa Birliği ülkeleri içinde de aslında Putin'e karşı e, tavır alabilecek, Ukrayna meselesinde onun karşısında durabilecek çok fazla ülke yok. Bakın hem NATO üyesi hem Avrupa Birliği'nin lokomotifi olan Almanya'ya bir dönüp bakalım. Almanya biliyorsunuz e, kendi doğalgazının neredeyse yarısını bu kuzey akım üzerinden Rusya'dan alıyor. Yüz milyonlarca euro parayı her ay Rusya'ya akıtıyor. Dolayısıyla siz Rusya'yı hangi yaptırımla durduracaksınız? Biz S dört yüz aldık diye Türkiye'ye yaptırım uygulayan Amerika Birleşik Devletleri her ay yüz milyonlarca euroyu Moskova'ya aktaran Almanya'ya dönüp de iki kelime edemiyor. <laughs> Dolayısıyla böyle de bir bağımlılık ilişkisinin olduğu durumun farkında Putin ve bunu da sonuna kadar kullanacak. Biz biraz o Güney Çin Denizi'nde olup bitenlere, Tayvan meselesine e, bakmalıyız ve oradan bir ipucu belki de Rusya-Batı ilişkileri için çıkartmaya çalışmalıyız. Herhalde e, düğümü çözecek olan mesele biraz da A B D ile Çin arasındaki ilişkiler olacak.
Sayın Yeşiltaş, ne dersiniz? Yani e, Sayın Çağrı Erhan farklı bir bakış açısıyla baktı ve Amerika Birleşik Devletleri e, Rusya'ya taviz vermek zorunda. Daha büyük rakip Çin e, diyor. E, özetle siz ne dersiniz bu konuda?
Yani doğru, Çin A B D rekabeti birçok küresel meselenin ve bölgesel meselenin şeklinin değişmesini, çözülmesini etkileyecek. Bu anlamda iki bin yirmi iki yılında da en çok bu alana odaklanmak zorundayız. Çünkü orada da Çin'in bir şekilde Tayvan'ı işgal etmesi noktasında bir senaryo söz konusu. Hatta bugün Batılı düşünce kuruluşları bu noktada savaş senaryolarını çalışmaya başladılar ama bu senaryolarda Çin bir türlü üstünlüğü Amerika Birleşik Devletleri'ne maalesef kaptırmıyor gözüküyor. Özellikle hava konusunda çok ciddi bir üstünlüğü var. Bu önemli bir risk. Rusya açısından bu olayın takip edilmesi söz konusu. Rusya pragmatik olarak bakıyor. A B D'nin Çin'e yöneldiği, odaklandığı, Batı'yı da bir şekilde yanına sürüklediği her noktada e, Batı'ya karşı taktiksel bir manevra kazanacak. Bunu da stratejik bir üstünlüğe e, dönüştürmek isteyecek.
Evet.
E, tabii Ukrayna konusu şöyle, yani Rusya açısından birincil öncelikler var. Yani asla vazgeçilmesi mümkün olmayan, e, Batı'yı kesinlikle bu alanlarda aktif olarak görmek istemeyen, işte Gürcistan'da bunu denediler ve cevap verdi. Ukrayna'yı da aynı noktada görüyor, Belarus'u aynı noktada görüyor. Bu bölgede Batı'yı istemiyor. Batı kim? NATO, Avrupa Birliği. Bunları istemiyor. Yani dolayısıyla bu bölgelerde daha agresif bir politika e, oluşturacağına kuşku yok. E, Ukrayna meselesinde de bu şekilde bir tehdit ortamı oluşturarak, bir caydırıcılık oluşturmak suretiyle muhtemelen hem Kırım meselesini unutturmak, e, artık tartışma dışı bırakmak, hem de Donbas bölgesini belki de fiili olarak daha net bir şekilde Rusya'ya bağlı kılarak Ukrayna'yı ikiye bölmek. Bu net bir amacı olabilir ama diğer e, uzlaşmazlık alanlarında veya rekabet içinde olduğu alanlarda da tabii ki bir şekilde A B D ile, bir şekilde Avrupa ile masaya oturmak isteyecektir. Bu noktada masaya oturduğunda eli güçlü olmak isteyecek.
Evet, bunlar
Benim yakın coğrafyamdan uzaklaş diyor. Libya'da konuşabiliriz, Suriye'de uzlaşabiliriz, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de uzlaşabiliriz. Çin konusunda hatta istersen e, pragmatik davranırım, Çin'e karşı bile Batı ile hareket edebilirim. Çünkü bunun tam tersi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında oldu. Yani e, A B D-Rusya rekabetinde e, Komünist Çin'le A B D yetmiş iki yılında anlaştı ve Rusya'ya karşı A B D ciddi bir manevra kazandı. Tersi neden olmasın? Putin bu noktada pragmatik bir e, e, lider ve pragmatik bir dış politika ortaya koyuyor. E, bu bakımdan e, bu...
Sayın, Sayın Yeşiltaş, çok komplocu e, davranmak istemiyorum ama şu soru akıllara geliyor. İşte Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri geldi Türkiye'ye ve ilişkiler gelişiyor. İsrail, Mısır, Bahreyn, e, yeni bir takım e, acaba bir kavga çıkacak dünyada da herkes gardını mı alıyor sorusu var.
Evet.
E, ne dersiniz? Çok komplocu mu e, bakış açısı ama?
Vallahi yok yok değil. Yani hatta ben de buna tam böyle klişe belki bir cümleyle karşılık verebilirim. Kartlar yeniden karılıyor uluslararası ilişkilerde. E, herkes elindeki kartları bir şekilde karmak zorunda. Bu son normalleşme, eğer adına normalleşme diyorsak şayet, bu da onun yansımalarından bir tanesi. Yani Birleşik Arap Emirlikleri durup dururken Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleşmedi. Onun da bir takım zaruri olarak hissettiği, kendi pozisyonunda değişiklik yapmak zorunda kaldığı çevresel şartlar var. İşte bunlardan bir tanesi Afganistan'dan A B D'nin çekilmesi, Biden yönetiminin Körfez'e yönelik muğlak stratejisi ve Körfez içerisindeki aktörler arasındaki uzlaşmazlık alanlarının çoğalması. İşte Suud'la e, Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ufak tefek sorunlar büyümeye başladı. Mısır'la çok yakın gözüken Birleşik Arap Emirlikleri birden Etiyopya meselesi üzerinden farklı kamplara savruldular. Dolayısıyla bölgede de bir yeniden düzenleme ihtiyacı çıkıyor bütün aktörler açısından. İşte bu ilk ve belki de en hızlı gerçekleşen Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki normalleşmeydi ve bu beraberinde bazı ülkelerle devam edecek gibi gözüküyor. İşte Suudi Arabistan'dan gelen açıklamalar, yapılan analizler bu noktada hız kazanmış durumda. Geçtiğimiz hafta yine çok yansımadı ama Suudi Arabistan Ticaret Bakanı İstanbul'daydı. Biliyorsunuz son dönemde Suudi Arabistan'ın Türk ürünlerine yönelik bir blokajı söz konusu, bir engeli söz konusu. Yavaş yavaş o ortadan kalkıyor. İşte Mısır'dan yavaş yavaş sesler yükselmeye başladı. Türkiye noktasında daha somut adımlar atılabilir. Yine Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı, Mısır olabilir, İsrail olabilir. Bu konuda çok fazla büyük engeller yok gibi. Dolayısıyla bölge bu küresel dönüşümden ve rekabetten etkileniyor. Bütün aktörler de artık fırtına öncesi bir sessizlik bağlamında kendi ilişkilerini yeniden mi düzenliyor, yoksa daha çatışmasız bir döneme mi gireceğiz önümüzdeki dönemde bu normalleşme ve yumuşama sonrasında? Bunu bekleyip göreceğiz. Ama küresel bu savaş tamtamları çalmaya devam ettikçe bunun bölgeye yansıması elbette olumsuz olacaktır.
Peki Çağrı Erhan hocama da aynı soruyu sormak isterim. Bir e, yaklaşan bir tehlike mi var? Dünyada en gergin nokta neresi ve e, o gergin noktanın oluşturduğu yeni bir e, sistem varmışçasına ülkeler yeni hamleler yapıyor diplomasi alanında. Siz nasıl okuyorsunuz tüm bu durumu?
Bir yandan az önce Murat Hoca'nın da ifade ettiği büyük güçler arasındaki küresel hesaplaşma. Yani A B D Çin, A B D Rusya, hatta Rusya Çin. Dolayısıyla bunun etkilerini dünyanın her tarafında hissediyoruz. Avustralya'dan tutun Latin Amerika'ya kadar bu büyük hesaplaşmanın yaklaşmakta olan e, bu büyük e, meydan okumaların etkilerini hissediyoruz. Bir de bölgesel kriz alanları var. Bölgesel dediğimiz zaman işte Güney Çin Denizi, Asya Pasifik bölgesi, bizim Doğu Akdeniz bölgesi, Balkanlar yavaş yavaş kaynamaya başladı, Balkanlar bölgesi, Kafkasya, e, bütün bu bölgelerde de başka iç dinamiklerden kaynaklanan bir takım gerilimler var. Bunları yan yana getirdiğimiz zaman da aslında e, tabiri caizse bir mükemmel fırtına için de şartlar hazırlanıyormuş gibi gözüküyor. Yani hala hazırda bunu dünyanın her tarafında Amerika merkezli olarak bir küresel dalgalanma, ekonomik dalgalanma olarak görüyoruz. Eş zamanlı olarak bu siyasi hesaplaşmalarla bir ilgisi olmadığını düşündüğüm bir Covid krizi var. Onun getirdiği bir takım sıkıntılar var. Böyle bir ortamda ister istemez devletler biraz daha ayaklarını yere sağlam basmak istiyorlar.
E, küçük bir takım e, çıkar çatışmalarından kaynaklanan gerilimleri gidererek onun yerine yaklaşmakta olan o büyük fırtına esnasında birbirlerine kara gün dostu olabilecek ülkelerle, daha evvel kara gün dostu oldukları için bunu ispat etmiş olan ülkelerle yeniden bir araya gelmek istiyorlar. Ben Birleşik Arap Emirlikleri ile yaşanan süreci, belki önümüzdeki dönemde Mısır'la yaşanacak olan süreci, Suudi Arabistan'la olanı bu çerçevede değerlendiriyorum. Bu sadece Türkiye'nin girişimleriyle ortaya çıkmış olan bir hadise değil. Aynı zamanda bu ülkeler de yaklaşmakta olan bu olup bitenleri görüyorlar, gözlemliyorlar. Bunun etkilerini minimize etmek için birbirlerine biraz daha yakın olma, en azından gerilime, çatışmaya sebep olabilecek sorunları masadan kaldırma yolunu seçiyorlar. Bunun e, bütün bu ülkelere, buna taraf olan ülkelere katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Ama diğer taraftan yaşanacak olan, yaşanması muhtemel olan, mukadder demiyorum ama muhtemel olan o büyük hesaplaşmada bu devletlerin bir arada oluşları onları o büyük dalgalardan korur mu, kurtarır mı, yoksa taraf olmak zorunda mı kalacaklar? Onu zaman gösterecek. Türkiye için tartışılacak bir tarafı yok meselenin. Çünkü Türkiye NATO üyesi. Zaten NATO ile birlikte hareket etmek durumunda. Ama diğer ülkeler böyle bir tercih noktasında kalabilirler. Rusya ile beraber mi olacaklar? A B D ile beraber mi olacaklar? Çin'in Çin'in yanında mı duracaklar? Bu tercih noktasında herhalde yaklaşmakta olan bir sürecin içindeyiz.
Profesör Doktor Çağrı Erhan, Profesör Doktor Murat Yeşiltaş, çok çok e, teşekkür ederim. Türkiye'nin iki mükemmel hocasısınız. Sizleri dinlerken adeta zaman akıp geçiyor ama estağfurullah.
Engizan Bey, bizi mahcup ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Şu mükemmel fırtına ifadesini de e, aldım. Bunu <laughs> hiç fark etmez
Kusursuz fırtına olacak hocam o.
Ha,
ama
Kusursuz fırtına olacak.
düzeltti hemen. Doğru.
<laughs>
e, fırtınalar e, maalesef e, son dönemde başımızdan eksik olmuyor.
Kusursuz fırtına. Aklıma öyle geldi.
Bizden uzak olsunlar efendim. E, ama e, görünen o ki küresel sistemde birçok kriz birbirini tetikliyor. Çağrı Erhan, Murat Yeşiltaş, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için.
İyi akşamlar efendim.